Samsung Galaxy A otuz dört beş G kamera sorunları nasıl giderilir? Nihai rehber. Merhaba sevgili arkadaşlar, kanala tekrar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, güvende kalıyorsunuzdur ve harika bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugünkü videoda sizlerden gelen yoğun istek üzerine Samsung Galaxy A otuz dört beş G kamera sorunları konusunu ele alacağız. Galaxy A otuz dört beş G, Samsung'un en popüler orta segment telefonlarından biri. Harika bir AMOLED ekranı, sağlam performansı ve tabii ki çok yönlü üçlü kamera sistemi ile muhteşem fotoğraf ve videolar vaat ediyor. Ancak ne kadar iyi olursa olsun, bu telefon da kusursuz değil. Birçok kullanıcı kamera ile ilgili çeşitli problemler bildiriyor. Eğer siz de bu sorunları yaşıyorsanız, endişelenmeyin, yalnız değilsiniz. Bu adım adım nihai rehberde, Samsung Galaxy A otuz dört beş G'nizdeki kamera sorunlarını nasıl düzelteceğinizi detaylı bir şekilde göstereceğim. Birkaç saniyede uygulayabileceğiniz basit çözümlerden gelişmiş yöntemlere kadar her şeyi kapsayacağız. Ayrıca videonun sonunda daha iyi sonuçlar alabilmeniz için profesyonel ipuçları da paylaşacağım. Yani sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Kaçırmak istemeyeceğiniz çok şey var. birinci Galaxy A otuz dört beş G'de yaygın kamera sorunları. Çözümlere geçmeden önce, kullanıcıların en çok karşılaştığı sorunlara hızlıca göz atalım. Kamera uygulaması donuyor veya kendiliğinden kapanıyor. Fotoğraflar bulanık, grainy ya da net değil. Ön kamera açılmıyor ya da siyah ekran gösteriyor. Lens veya modlar arasında geçiş yaparken gecikme oluyor. Videolar titrek çıkıyor ya da düzgün şekilde kaydedilmiyor. Kamera başarısız hatası alınıyor. Bu sorunlardan bazıları size tanıdık geldiyse panik yapmayın. Çoğu sorun tamire gitmeden evde çözülebilir. İkinci telefonu yeniden başlatın. Biliyorum, bu kulağa çok basit geliyor. Ama telefonu yeniden başlatmak, geçici yazılım hatalarını çözebilir. Nasıl yapılır? Güç düğmesini basılı tutun. Yeniden başlat seçeneğine dokunun. Telefonun yeniden başlamasını bekleyin. Kamera uygulamasını tekrar açın. Bu basit adım, geçici hataları ortadan kaldırabilir ve sistemi yenileyebilir. Üçüncü kamera uygulamasının ön belleğini ve verilerini temizleyin. Sorun donanımdan değil, kameranın yazılımından kaynaklanıyor olabilir. Ön bellekte biriken veriler bozulabilir ve uygulamanın düzgün çalışmasını engelleyebilir. Şöyle yapın.
Ayarlar menüsünü açın. Uygulamalar bölümüne girin. Kamera uygulamasını bulun ve seçin. Depolama seçeneğine dokunun. Önce ön belleği temizliğe dokunun. Sorun devam ederse, verileri temizliğe dokunun. Endişelenmeyin. Bu işlem fotoğraflarınızı silmez, yalnızca kamera ayarlarını sıfırlar. Şimdi kamera uygulamasını tekrar açarak test edin. Dördüncü yazılım ve uygulama güncellemelerini kontrol edin. Güncel olmayan yazılım, kamera ile ilgili uyumsuzluklara yol açabilir. Samsung, performansı artırmak ve hataları düzeltmek için sık sık güncellemeler yayınlar. Ayarlar büyüktür işareti yazılım güncellemesi büyüktür işareti indir ve yükle bölümüne gidin. Ayrıca kamera ve galeri uygulamalarını Play Store ya da Galaxy Store üzerinden güncelleyebilirsiniz. Her şey güncel olduğunda cihaz daha stabil çalışır. Beşinci depolama alanını boşaltın. Birçok kişi fark etmese de, düşük depolama alanı kamera performansını olumsuz etkiler. Hafıza dolmak üzere ise, kamera geç açılır, takılır veya kayıt yapamayabilir. Yapabilecekleriniz: kullanmadığınız uygulamaları silin. Fotoğraf ve videolarınızı Google Fotoğraflar veya Samsung Cloud gibi bulut hizmetlerine taşıyın. MicroSD kart takarak depolamayı artırın. Boş alan açıldığında kamera daha hızlı ve sorunsuz çalışacaktır. Altıncı kamera izinlerini kontrol edin. Sorun sadece kameraya erişim izni olmayan bir uygulama olabilir. Ayarlar büyüktür işareti uygulamalar yolunu izleyin. Sorun yaşadığınız uygulamayı seçin. İzinler bölümüne girin. Kamera izninin açık olduğundan emin olun. Yedinci bulanık fotoğrafları düzeltin. Bulanık çıkan fotoğraflar sinir bozucu olabilir. Şunlara dikkat edin. Lens temiz mi? Parmak izi veya toz varsa, yumuşak bir mikrofiber bezle silin. Oda ayarlayın. Fotoğraf çekmeden önce ekrana dokunarak netlemek istediğiniz noktayı seçin. Titrememeye çalışın. Telefonu sabit tutun veya bir tripod kullanın. Doğru modu kullanın. Düşük ışıkta portre modunu kullanmak netlik sorunlarına yol açabilir. Otomatik odaklama yavaşsa lensler arasında geçiş yapın veya uygulamayı yeniden başlatın. Sekizinci ön kamera sorunları. Selfie kamerası siyah ekran mı gösteriyor? Açılmıyor mu? Şunları deneyin. Ön ve arka kameralar arasında hızlıca geçiş yaparak sistemi sıfırlayın. Kamera uygulamasının ön belleğini ve verilerini temizleyin. Telefonu güvenli modda başlatın. Üçüncü parti uygulamalar soruna yol açıyor olabilir. Güç düğmesine basılı tutun. Kapat seçeneğine uzun basın. Güvenli mod seçeneği çıkacaktır.
Seçin. Kamerayı test edin. Sorun çözülmüşse, son yüklediğiniz uygulamalardan biri sorumludur. dokuzuncu Kamera uygulaması sürekli kapanıyor mu? Kamera uygulamanız sık sık çöküyorsa, yazılımın ve uygulamaların güncel olduğundan emin olun. Uygulamayı zorla durdurun. Ayarlar büyüktür işareti uygulamalar büyüktür işareti kamera büyüktür işareti zorla durdur. Ardından telefonu yeniden başlatın. onuncu Daha iyi kamera sonuçları için profesyonel ipuçları. Kamera artık çalışıyor. Peki nasıl en iyi sonucu alırsınız? Pro modunu kullanın. I S O, pozlama süresi ve beyaz dengesini manuel ayarlayabilirsiniz. H D R modunu açın. Daha dengeli ışık ve gölge detayları için gece modunu kullanın. Düşük ışıkta flashsız daha net çekimler yapar. Yapay zeka sahne optimizasyonu, telefon ortamınıza göre en iyi ayarları otomatik seçer. Google Kamera, Cam gibi üçüncü taraf uygulamaları deneyin. Daha net görüntü ve daha iyi dinamik aralık sunabilir. on birinci Servise gitmeniz gereken durumlar. Yukarıdaki tüm adımları denediniz ama kamera hala çalışmıyor mu? O zaman sorun donanımsal olabilir. Kamera lensi çizilmiş ya da çatlamış olabilir. Kamera sensörü arızalı olabilir. Cihazın iç donanımında arıza olabilir. Bu durumda en iyisi bir Samsung servis merkezine veya yetkili bir teknik servise gitmektir. Cihazı kendiniz açmayın. Garanti dışı kalabilir. Son sözler. Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Samsung Galaxy A otuz dört beş G'de en sık yaşanan kamera sorunlarını ve bunların nasıl çözülebileceğini detaylıca anlattık.